Neyleyim doğan günü, neyleyim sensiz günü? Geceler çoğalırken aydınlık kâr getirmez ki. Sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim. Beni sakla, bir ömür sev diye diye öğrendim. Ah, sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim. Beni sakla, bir ömür sev diye diye öğrendim. Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali, bir yanıp bir söndü. Vazgeç gönül, vazgeç, seni anlayan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali, bir yanıp bir söndü, bir yanıp bir söndü.